Van Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde bu yıl altıncısı düzenlenen Shopping Fest alışveriş günleri renkli görüntülere sahne oluyor değerli izleyenler. Etkinlik çerçevesinde Van Kedisi Güzellik Yarışması düzenlendi. Düzenlenen yarışmada Mia isimli kedi birinci oldu.
Van'da bu yıl altıncısı yapılan Shopping Fest'te Van Kedisi Güzellik Yarışması düzenlendi. Van Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde bu yıl altıncısı düzenlenen Shopping Fest alışveriş günleri renkli görüntülere sahne olurken etkinlikler çerçevesinde Van Kedisi Güzellik Yarışması düzenlendi. Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı tarafından organize edilen yarışmaya 32 kedi katılırken vatandaşlar da yarışmaya yoğun ilgi gösterdi.
Göz rengi için şimdi oy isteyeceğim.
Kent meydanı alanına kurulan podyumda yürütülen kedilere boy, güzellik, göz, kulak, yanak, duruş, kuyruk gibi dallarda 9 jüri üyesi tarafından puan verildi. Toplanan puanlar sonucu Ömer Yabaş'a ait Mia isimli kedi birinci olurken Mehmet Adar Bayar'a ait Maya ikinci, Furkan Fatih Aygür'e ait Bulut isimli kedi ise üçüncü oldu.
Kedimin ismi Mia'dır. Çok mutluyum birinci olduğu için.
Van Kedisi Güzellik Yarışması'na katıldık. İkinci seçildim. Çok mutluyum. Bu tür güzellik yarışmalarının yapılması ve daha Van Kedisi'nin ön plana çıkması için daha güzel yarışmalarda görünmek dileğiyle herkese çok çok teşekkür ederim.
Yarışmada birinci gelen kediye tam, ikinci gelen kediye yarım, üçüncü gelen kediye ise çeyrek altın verildi. Ayrıca iki kediye ise mansiyon ödülü ile madalya takdim edildi.